Puan durumu da bu şekilde arkadaşlar. Orhan Okulu altmış sekiz puanda. Feyzullah Aktürk elli iki. İki güreş kaldı. Zor gibi duruyor Orhan Okulu'ndan geri alması. Ama Elmalı'nın bir on puan bonus puanı var. Kurtdere'nin de var beş. İkisini de kazanırsa belki ne yapar? elli iki altmış yedi yapar. Kazanabilir. Feyzullah iki güreşi de kazanırsa muhtemelen Orhan'ı geçebiliyor. Geçme şansı var yani. Orhan'ın yapacağı derecelere bağlı, alacağı puanlara da bağlı. Zaten ilk iki hemen hemen şekillenmiş. Yusuf Can Zeybek üçüncü. Mustafa Taş, Erkan Taş, Enes Doğan yedinci. Yunus Emre Yaman sekizinci. İyi. Ali Gürbüz kaçıncı olur? on üçüncü. Ali Gürbüz muhtemelen sezon sonunda ilk sekiz atar gibi duruyor kendini. Bence atabilir. Abdulrefik Öner sakatlandı ama yirmi puanda gelecek sene Kırkpınar için içeride olur diye düşünüyorum. İlk yirmi dörtte kalabilir. Bakalım. İlk yirmi dört sınırında olan Hamza Köseoğlu var. Serhat Balcı zorluyor. Serhat Gökmen. İlk otuz iki. Yine ilk otuz iki için biraz şey var. Mücadele var. İsmail Balaban kırkıncı ya. İsmail Balaban'ın Elmalı ve Kurtdere'de biraz puan alması lazım ya. Biraz daha zorlarsa Kırkpınar'a katılamayacak. Gerçi gelecek senenin ilk üç güreşinde yine bir şekilde puan toplayıp katılır da yine de kendisi için sorun yani. Dördüncü torbada yer alması. Kemal Şahin falan da çok güçlü. Fatih Atlı. Özkan Yılmaz bayağı bir güçlü olan isim var. Kürşat elli beşinci ya. Kürşat hiç puan alamamış. Allah riskli duruyor. Baş altına bakalım. Asıl burada olay var zaten. Hasan Güzeller yarı final yaptı kırk sekiz puanda. Serhat Elvan otuz sekiz, Kerem Kavi otuz sekiz, Bekircan otuz dört, otuz dört. İlker Rıza yirmi sekizer puanda ikizler. on dokuz yirmi dokuzda kalmış. Yani şu on iki on üç isimde gerçekten abartıyorum ben. İlk yirmi isim gerçekten bayağı iddialı isimler ya. İlk on beş, on altı, on yediye kadar iyi isimler yani.
Şimdi Serhat Elvan otuz sekiz puanda. Buranın şimdi Kurtdere ve Elmalı'nın bonus puanları var. Şöyle düşünelim. Atıyorum bugün kim kazanır? Rıza Durmuş kazanır. Rıza Durmuş ikisini kazanırsa ne yapar? on beş bonus puanlarla kırk üç yapar. İlk ikiye girme şansı var yani on puan var arada. O da kapanabilir. Yani üstteki isimler yapacağına da bağlı. Ama zor gibi. Yani şu arada da çok isim var. Bu hepsinin bir arada sıkıntı yaşaması. Ama Hasan Güzeller muhtemelen yine bu sene ligden çıkacak gibi duruyor. Çünkü Abdurrefik'in buradan silinmesi bir anda şu ikinci sıradan işte onuncu sıraya, on birinci sıraya kadar olan pehlivanları hızlandırdı. Bakalım göreceğiz ne olacak. Ama şurada hemen hemen iddiaları var. Yani iki tane güreş var ve on ve beş olması lazım. Kurtdere'nin beş, Elmalı'nın da on bonus puanı var birinciye. Yani şurada iki tane güreşi de kazanan bir pehlivan rahat rahat şu ilk on bir on ikideki hani gidebilir yani. Baş boyunu yükselebilir. Muhtemelen Hasan Güzeller çıkmış gibi zaten. Zaten de istikrar dört, dokuz, on iki, on üç, on hep istikrarlı gitmiş. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Puan durumunu da değerlendirdik. Büyük ortaya da bakalım mı? Oraya da bakalım. Burada Kutluhan Avşar var. kırk bir. kırk. Burası çok yakın ya. Abi kırk bir, on üç. Yani ilk ondaki pehlivanların hemen hemen iddiası var diyebiliriz. Son iki güreş. Ama Kutluhan Avşar ilk iki isim muhtemelen bence sıralarını korur gibi geliyor bana. Burada kaç kişi çıktığını bilmiyorum ama ilk iki kesin de dört, belki de dört kişi çıkıyordur bilmiyorum. Gerçi Kırkpınar'da dört kişi çıkıyordu. Buradan ilk, ilk iki çıkıyor herhalde. Tam emin değilim. Büyük ortada bu şekilde. Küçük orta büyük. Burada da yakın. Büyük orta, küçük orta, büyük oyun. Ben bir isme bakacağım. Bizim bir arkadaş vardı.
Berkay. Berkay yirmi dörtte. on iki puanda Berkay bu sene artık çıkma şansı kalmamış gibi. Zaten boy atladı. Seneye nasip edecek artık. Küçük orta büyük boyunda. Bu kadar arkadaşlar. Kapatıyorum yayını. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.